Merhaba değerli Şen TV izleyicileri. Bugün sizlerle tarihin tozlu sayfalarında ilginç bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculukta geçmişin derinliklerine inip tarihin en ilginç ve tuhaf yasalarını keşfedeceğiz. Yasalar her toplumun temel taşlarıdır, düzeni ve adaleti sağlarlar. Ancak bazı yasalar var ki insanın aklına durgunluk veriyor. Bu yasalar bazen o kadar garip ve anlaşılmaz ki insanın aklına bunu kim neden yapmış sorusu geliyor. Geçmişten günümüze farklı kültürlerde karşımıza çıkan bu garip yasaların ardındaki mantığı, ilginç sebepleri hep birlikte araştıracağız. Her bir yasanın arkasında yatan hikayeleri ve bu yasaların nasıl ortaya çıktığını öğreneceğiz. Hazır olun çünkü bazıları gerçekten inanılmaz. Bazı yasalar zamanın koşulları ve toplumsal değerler göz önüne alındığında gayet mantıklı görünürken günümüzde bize komik, hatta absürt gelebiliyor. Bu yasaların nasıl ve neden ortaya çıktığını anlamak bize o dönemin toplumsal yapısını ve değerlerini de gösterecek. Kimisi halkı disipline etmek, kimisi toplumsal düzeni korumak, kimisi de oldukça sıra dışı sebeplerle yürürlüğe konulmuş. İşte bugün bu tuhaf yasaların perde arkasına bakacağız. Her bir yasanın ardındaki hikayeyi ve bu yasaların nasıl uygulandığını keşfedeceğiz. Merak etmeyin, bu yolculukta size her yasanın arka planını, ilginç anekdotları ve şaşırtıcı gerçekleri sizinle paylaşıyor olacağız. Bu yasaların nasıl ortaya çıktığını ve toplumları nasıl etkilediğini birlikte inceleyeceğiz. Şimdi arkanıza yaslanın ve tarihin en tuhaf yasalarıyla tanışmaya hazır olun. Bu yolculukta hem eğlenecek hem de öğreneceğiz. Her bir yasanın ardındaki ilginç hikayeleri ve bu yasaların toplumlar üzerindeki etkilerini keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bu ilginç ve eğlenceli yolculukta bize katılın ve tarihin en tuhaf yasalarını birlikte keşfedelim. Evet, yanlış duymadınız. 18. yüzyılda İngiltere'de bir dönem postayla patlayıcı göndermek kesinlikle yasaktı. Bunun sebebi 1800'lü yıllarda yaşanan bazı olaylarda suçluların düşmanlarına zarar vermek amacıyla patlayıcı dolu paketler göndermesiydi. Günümüzde kulağa garip gelse de bu yasa halkın sağlığı için büyük bir öneme sahipti. Orta Çağ Avrupa'sında hayvanlara suç isnat etmek yaygındı. Fransa'da bir domuzun bir insanı yaralanması ya da öldürmesi durumunda mahkemeye çıkarılıp idam edildiği vakalar kaydedilmiştir. Bugün oldukça komik ve anlamsız gelen bu yasalar o dönemde hayvanların da hukuki sorumluluk taşıdığı düşüncesine dayanıyordu. Orta Çağ Venedik'te farelerin çoğalması nedeniyle kediler yasal olarak koruma altına alınmıştı. Kimse kedilere zarar veremezdi. Hatta kedilerin öldürülmesi ciddi cezalar gerektiriyordu. Bu yasa veba salgınlarıyla mücadelede önemli bir rol oynadı.
19. yüzyıl Amerika'sında renkli ayakkabılarla dolaşmak öyle kolay değildi. Erkeklerin aşırı dikkat çekici giyinmesini önlemek amacıyla parlak renkli ayakkabılar giymeleri yasaktı. O dönemin ahlaki normlarına göre sade ve mütevazi giyim toplumsal düzenin korunmasında önemli bir unsurdu. Sarı renk Çin İmparatorluğu'nda kutsal ve özel sayılıyordu. Antik Çin'de sarı renk imparatorun rengi olarak kabul ediliyordu. Eğer bir vatandaş sarı giymeye kalkarsa bu büyük saygısızlık olarak görülüp ağır cezalar almasına sebep olabilirdi. Bu yasa kraliyet otoritesini, mutlak gücünü göstermek için yürürlükteydi. İsviçre'de gece 10'dan sonra sifon çekmek bazı bölgelerde hala yasak. İsviçre'nin bazı bölgelerinde, apartman dairelerinde gece 10'dan sonra sifon çekmek yasaktı. Bu yasa gürültü kirliliğini önlemek amacıyla yürürlüğe konmuştu ve halen bazı bölgelerde uygulanmaktadır. Japonya'da bel çevreniz çok genişse başınız derde girebilir. Japonya'da 2008'de yürürlüğe giren yasa 40 yaş üstü bireylerin bel çevresinin belirli bir ölçüyü geçmesini yasaklıyor. Metabo yasası olarak bilinen bu düzenleme obeziteyle mücadeleyi amaçlıyor ve firmalara çalışanlarını fit tutma sorumluluğu yüklüyor. Avustralya'da bazı bölgeler radyasyon nedeniyle yasak bölge ilan edilmiş durumda. Doğal radyasyon seviyeleri çok yüksek olduğu için belirli alanlara giriş yasaktır. Ancak bu yasa zaman zaman komplo teorilerine konu olmuş ve madenlerin aslında gizli bir projeye ev sahipliği yaptığı iddia edilmişti. Gördüğünüz gibi tarih sadece savaşlardan ve anlaşmalardan ibaret değil, aynı zamanda insanlığın günlük yaşamını da yansıtır. Tarih boyunca insanlar yaşamlarını düzenlemek ve toplumsal düzeni sağlamak için çeşitli yasalar çıkarmışlardır. Bu yasalar toplumların gelişimi ve değişimi hakkında bize çok şey anlatır. Aynı zamanda insanlığın tuhaf, komik ve bazen de inanılmaz derecede ilginç yönlerini yansıtan yasalarla da dolu. Bu yasalar o dönemin kültürel ve sosyal yapısını anlamamıza yardımcı olur. Her bir yasa kendi içinde bir hikaye barındırır. Her bir yasanın arkasında o dönemin koşullarını, inançlarını ve değerlerini anlamamızı sağlayacak ipuçları gizli. Bu yasalar geçmişin aynasıdır ve bize o dönemin insanlarının nasıl düşündüğünü ve yaşadığını gösterir. Belki de bugün bize normal gelen bazı davranışlar, gelecekte yaşayan insanlar tarafından garip ve anlaşılmaz bulunacak. Zamanla değişen değerler ve normlar yasaların da değişmesine neden olur. Kim bilir, belki de torunlarımız bizim yasalarımızı okuyup bizim bugün bu eski yasalara güldüğümüz gibi gülecekler.
Gelecekteki nesiller bizim bugün normal kabul ettiğimiz şeyleri tuhaf bulabilirler. Peki sizce bugün yürürlükte olan hangi yasalar gelecekte anlamsız bulunacak? Yorumlarda buluşalım ve düşüncelerinizi paylaşın. Geleceğin tarihçileri bizim yasalarımızı nasıl değerlendirecek? Bu konuda sizin de fikirlerinizi duymak isteriz. Bir sonraki çalışmamızda buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.